Herkese yeni bir videodan merhaba. Geçen sene bu zamanlarda biraz öncesinde arkadaşlar iki bin yirmi dört yılında özel üniversitede okunur mu diye bir video çekmiştim. Bu sene de iki bin yirmi beş yılında özel üniversitede okunur mu gibi bir video çekeceğim. Yani gerçekten özel üniversite fiyatlarına inanamıyorum ve şok geçiriyorum. Kendi okulum, bölümüm dahil ve birçok okul dahil. Şimdi böyle merak edilebilecek ya da böyle benim yorumlarımdan oluşacak bir video çekmek istedim. beş tane soru hazırladım bu arada kendimce. Bunları cevaplayacağım. Arkadaşlar bilgisayarımı aldım. Birinci sorum iki bin yirmi beşte özel üniversitesi ücretleri nedir? İlk olarak tabii ki de kendi bölümüme baktım ama mimarlığınkinden tam emin değilim ama geçen sene yüzde elli burslu fiyatı yüz seksen bin liraymış. Bu sene hukuka baktım, beş yüz kırk altı milyar yazıyor ücretsiz ve yarı burslu iki yüz seksen üç yüz milyar gibi bir fiyat. Tıp fakültesi mesela aşağı yukarı şöyle söyleyebilirim için beş yüz elli milyarla bir milyon, bir buçuk milyona yakın bir fiyat aralığı var. Tabii tıp dış bölümleri falan ve çoğu bölüm yakın doğuda yüzde elli burslu olarak oluyor. Ama böyle kendi bölümüne emin değilim ama yazmıyor çünkü daha yeni açıklanmış. üç yüz dört yüz milyara yakın diyebilirim yüzde elli burslu. Yanlış görmediysem. Geçen sene yüz seksen, ChatGPT'ye de sordum bu arada, iki yüz seksen milyara yakın bir şey söyledi. Ama aşağı yukarı yani üç yüz dört yüz milyardan aşağı bir bölüm yok diye tahmin ediyorum. Ve inanılmaz yüksek. Onun dışında Koç Üniversitesi söyleyebilirim herhalde burada diye düşünüyorum. bir buçuk milyonun üstünde yani aşırı derecede. Geçen sene yani bir milyon gibi bir şeydi. Sabancı Üniversitesi yine oralar çok yüksek. Tabii ki bu dediğim okullar Türkiye'nin en iyi ve en pahalı üniversitelerinden bir tanesi ama birçok daha ismini vermeyeceğim birçok okul var. Geçen sene mesela burssuz ücreti iki yüz seksen üç yüz bin olan okul bu sene dört yüz elli beş yüz milyar olmuş. Aşırı fazla. Gerçekten anlayamıyorum. Allah öğrenci okutacak ailelere ve öğrencilere de sabır versin. O öğrencilerdeki de o sorumluluk çok başlıyor. Ben özel üniversitede okuduğum için söyleyebilirim. Tamam, bizim zamanımızda da mesela annemle konuşuyoruz, zaten çok pahalıydı ama şu anda arkadaşlar gerçekten inanılmaz pahalı. Hani şu zaman zaten her geçen sene bir önceki senelere göre daha pahalı oluyor ama hani bir buçuk iki milyon, hani biraz zorlasanız İstanbul'da oturduğunuz yerden yemin ediyorum bir araba bir ev alacak kadar para var yani. Çok büyük paralar. İkinci soru, bu ücretler öğrenciler ve aileler için karşılanabilir mi? Bakıyorum. Gerçi kimin durumunu şeyini falan bilemezsiniz ama iki öğretmen mesela bir çocuğu var ya da iki çocuğu var. Ya Koç'a gönderiyor. Hani hani belki belki bir çocuğu varsa öğretmen maaşlarında gerçi iyi oluyor ama tabii yaşantısı da önemli ama yani karşılanabilir okullar var ama bence birçok aileyi zorluyor diye tahmin ediyorum. Yani çok zengin, varlıklı aileler, şirketleri olan ailelerin bile bence üç milyon, bir buçuk milyon, iki milyon ki bu okul ücretinden bitmiyor. Bazıları karşılanabilir. Ya mesela yakın doğuda ben kendi okulum için söyleyebilirim. Bence şu anda da hala yani okunabilir bir fiyatları var. Hani bir Anne baba öğretmen biri de gayet bence ödeyebilir. Tabii ki nasıl ödeyebilir? Birçok şeyden belki kısmalar falan gerekebilir. Çünkü çok pahalı. Ben iki bin on beş yılında gittim. iki bin yirmi bir yılında mezun oldum ki bir buçuk senesi pandemide geçmesine rağmen ve dışarı falan çıkmıyorum. Hiçbir masrafım yok market dışında. Ya hasta oluyorum mesela, hastaneye bile aylar sonra gittiğimi hatırlıyorum. Ve hani o zaman bile hani çok zorlandım ki benim okulum hani diğer Türkiye'deki birçok okula göre de bence uygun sayılan bir şeydi. Tabii ki de yine ağzı bir bir şey değildi yani o zaman fiyatlarıyla karşılaştırırsanız ama yani ödenebilir. Hani neye göre? Şimdi bir buçuk iki milyon okula giden de var, işletmeye bile giden var. Ama atıyorum iki yüz üç yüz milyara okul da var. Neye göre? Kime göre diyeyim? Artık o anki ekonomik gücü ama kimsenin de durumunu bilemiyoruz. Belki serbest meslek yapıp çok iyi paralar kazananlar var. Aileden gelenler var. Ama genel olarak bence sadece bir anne babanın öğretmen ya da bence bir doktor bile olması yeteri kadar şey yapmıyor yani. Bir, bir buçuk milyondan bahsediyoruz yani. Acayip pahalı bir ücret bence. Yaşanabilir ama okula göre dediğim gibi o yaşam şeyinize bağlı. Burslar yeterli mi? Gerçekten işe yarıyor mu diye bir soru hazırlamışım. İşe yarıyor mudan kastım arkadaşlar yüzde elli bir bölüme gitmek istiyorsunuz ücretli. Ama onlar bile mesela çok yüksek puanları da, onların da sıralaması yüksek yine, puanları yüksek. Ama ben o okuldaki burslara gerçekten çok güvenmiyorum. yüzde elli burslular da dahil. Çünkü en ufak yüzde elli burslarda alınma şeyi yok. Bu konuya değinmek istiyorum. Şahsen benim de mesela yakın doğu haricinde de istediğim birkaç tane okul vardı. Türkiye'deki iyi sayılabilecek okullar. Ama sürekli gerçekten çok sıkıntı var. Mesela tam burslu okul. Yani şahsen çok pahalı bir okulda tam burslu, pahalı olmasa dahi tam burslu bir özel okulda çok çalışkan, başarılı değilsem eğer ve çok yüksek değilse puanları gerçekten cesaret edemezdim. Ve en ufak bir şeyde şey alıyorlar ve bence şey değil, hatta benim bir arkadaşım vardı. Neyse yüzde elli burslu gibi girmişti ama tam bursluya geçmişti sonra biraz ortalamasını yükseltti. Ve arkadaşlar birkaç böyle F F bir şey aldı, veremedi bütçe. Kızın şeyi kesildi yani. Ve bayağı bir sıkıntı yaşamıştı diye hatırlıyorum. Yani ayrıntı bir konu, çok böyle bilgi olan bir konu değil ama burslarına çok böyle yeterli olacağını düşünmüyorum. Bazen mesela görüyorum işte iki yüze şöyle, o konuya değinmek istiyorum. iki yüze şöyle böyle ama ön soru, verilen paranın karşılığı alınıyor mu? Ya arkadaşlar şöyle kendimden örnek vermek istiyorum. Ben Yakın Doğu Üniversitesi Mimarlık bölümünü bitirdim ve dört sene oluyor yaklaşık mezun oldu. dört sene beri ne yapıyorsun derseniz arkadaşlar bir şey yapmıyorum. Şu an çalışmıyorum ama ya tabii ki de ilerleyen zamanlar çalışacağım. Bir iki sene dedim dinleneyim. Sonra arkadaşlar bahane üretmiyorum, gerçekten deprem oldu ve İzmir'e gitmiştik anneannemin yanına ve o şeyden sonra da böyle çok böyle zor şeyler yaşadık. Deprem olsun, başka bir şey olsun, anneannemi kaybettik vesaire. Deprem falan olduğu için de ondan da kaynaklı biraz böyle bir iş şeyine girmek istemedim açıkçası. Yani çok da güzel bir yerlerde aslında çalışmak istiyorum ama mesela çalışan arkadaşlarıma da bakıyorum. Yani çok böyle maaşlar hakkında çok aşırı bir bilgim yok ama mesela genelde belli fiyatlar oluyor ve hemen mezun olur olmaz Mimarlıkta mesela seni işe alalım maaşlı bir şekilde demiyorlar. Bazen böyle deneme süreci vesaire oluyor. Ve bulabilen de vardır. Biraz kendini geliştirmekle alakalı bir şey. Ama arkadaşlar bir örnek vereyim mesela X bir üniversitesinden mezun olmuş biri ama mesela arkadaşlarımdan da çok duymuyorum ben. Ha, şu kadar kazananı ya da gerçekten döktüğüm para kadar ben birçok okulda, buna da değinmek istiyorum, değmediğini düşünüyorum. Ha belki böyle bir tıp atıyorum, doktor olan biri, tıp fakültesini bitiren biri, TUS'a hazırlanan biri, onlardan bahsetmiyorum birkaç bölüm haricinde. Ama genel olarak böyle tıp gibi, diş gibi ya da hukuk gibi bölümler haricinde ve çok yüksek fiyatlar şu an ödeniyor. Hani ben zannetmiyorum insanların bu kadar iyi kazandığını da. Hani istisnalar vardır tabii ki, dediğim gibi kendinizi geliştirdiğiniz noktada eminim çok güzel yerlere gelenler de var. Çok güzel paralar kazananlar da vardır. Ama iki üç sene önceki okul ücretlerinden bağlantılı olarak söylüyorum. Aylık yani mesela bir buçuk milyonluk bir okul. Şu anda yani aylık bilmiyorum zaten ki o çok pahalı olan okullar da yani dört taksitte ya da iki taksitte falan ödetiyorlar diye tahmin ediyorum bazı birkaç tane bildiklerimi. Hadi sekiz taksitte bile ödeseniz arkadaşlar aylık iki yüz milyar. Hani Türkiye şartlarında kim o kadar paraları kazanıyor? Ben de edinini düşünmüyorum ki o çoğu çok güzel okullardan mezun olup güzel bölümleri bitirenlerin de bazıları genelde çalışmıyor ya da ne bileyim babasının işinde çalışan var, annesinin işinde, şirketinde çalışan var. Yani çok kendine bir şeyler katmıyorlar. Çok böyle iyi okuldan ve pahalı okullardan mezun olmak ki çok okul pahalı ama yani anladınız ne demek istediğimi az çok. Yani insan kendini geliştirirse tabii ki de olur. Ama Türkiye'de birkaç devlet üniversitesinden mezun olanlar haricinde ve çok güzel bölümleri bitirenler haricinde zor bölümleri tıp gibi, diş gibi, eczacılık gibi ya da hukuk gibi yani çok idealist olmadığı sürece ben birçok okulda, devlette de okusa, özelde de okusa çok değdiğini düşünmüyorum. Mesela mimarlıkta da bence çok kişi karşılığını yeteri kadar almıyor. Ya umarım karşılığını alırım bu arada. Çalışmadığım için şu an kendi bölümüm hakkında bir yorum yapmayacağım ama yani mezun olan arkadaşlarımdan da çok böyle aşırı hani hele şu anki ücretleri düşünüyorum. Hani umarım alınır yani ama genel olarak hani birçok üniversitede de ben çok böyle o verdiği paranın, o verdiğin emeğin karşılığını alındığını düşünmüyorum. Yani o verdiğimiz paraların da özel üniversitelere. Kendini geliştirirse tabii ki dediğim gibi olabilir. Fiyatlara rağmen özel üniversite okumaya değer mi sence? Dediğim gibi hangi özel üniversite? Yani mesela Koç da özel üniversite, Sabancı da özel üniversite, Özyeğin, Bilkent de özel üniversite. Ben de okulumu çok seviyorum. Yakın Doğu da üniversite, Çağ da, İzmir Ekonomi de üniversite. Hani nasıl bir okulda okuduğunuza bağlı ve o okulun bence eğitimi çok önemli. Ücretin, yani tabii ki de ücreti size uyması lazım gidebilmeniz için vesaire. Çok önemli şeyler. Sadece eğitimli olmuyor yani. Çok mesela çok iyi yerleri kazananlar var. Mesela Yakın Doğu'nun ücreti biraz daha kendine uyuyor diye oraya yazanlar var. Bahçeşehir hukuku yüzde elli burslu kazanıp Yakın Doğu'ya tam burslu gelenler var. Ya da Çağ Üniversitesi var Mersin'de, oraya gidenler var.
Yani hangi okula bağlı şimdi ve o eğitimin de bence değmesi gerekiyor. Okul ücreti size uysa da uymasa da, yani uymasadan kastım hani okul ücreti uyuyordur ama bence hani o kadar yüksek ki o uygun fiyatlı, hani biraz daha hani bir milyon dışında olan üniversiteler, dört yüz, beş yüz, altı yüz milyarlık olan okullar da var Türkiye'de. Yani bütün <laughs> okullar bir milyon üzerinden başlamıyor. Bir ev parası kadar fiyatlar ve birçok okul uygun olsun, daha çok pahalı olan vakıf üniversiteleri olsun. Ya değmesi gerektiğini düşünüyorum. Okunur bence ama bölümün iyi olması lazım bence. Bölümde böyle işsizlik gibi bir sıkıntının minimum olması lazım. Ki birçok bölümde işsizlik var ama onda özellikle mesela mühendislikte, mimarlıkta çok fazla var. Mesela psikolojide, mimarlıkta, iç mimarlıkta kendinizi inanılmaz geliştirmeniz gerekiyor zaten. Ama uzun lafın kısası özel üniversitede okunur mu? Ya okunur ama dediğim gibi o hangi okul, sizin o ekonomik gücünüz, ailenizin durumu, yani sizin o okulda okuyabilmeniz, yani genel şeylere bağlı diye düşünüyorum. Ücrete bağlı. Ama eğitimin de çok önemli olduğunu söylemek istiyorum. Ya okunur ama hangi okula, yani sizinle alakalı olan, hani ekonomik gücünüz, ailenizin durumuyla alakalı olan şeye de bağlı diye düşünüyorum. O zamanda olsam ben aynı yeri kazansaydım özel üniversiteye gider miydim? Tam bilmiyorum ama şöyle cevap vermiş olayım. Eğer gerçekten çok istediğim bir bölümse ve o okula değmesi gerekiyor diye düşünüyorum gittiğim yere. Annem bana şey diyordu bu arada, mimarlığa gitmeden önce arkadaşlar, hukuk dışında bir yere asla göndermeyeceğim diyordu. <laughs> Bayağı büyük konuşmuş. Özel üniversite için söylüyordu. Gerçi özel üniversite o zaman da benim zamanımda da pahalıydı yani. Şöyle bir örnek vereyim arkadaşlar buradan. O zaman da yine bir iki aylığını biliyorum. Yaz mesela bir sürü kişi bütün yaz boyunca yirmi beş milyara ev kiralıyordu. Ve o zaman benim okulumun yıllığı o kadardı ya da bir dönem yediğim. Öyle cevap vermiş oldum ama şu an mesela benim burada oturduğumuz yazlıkta mesela duyuyoruz üç ay mesela üç yüz dört yüz milyardan aşağı evler tutulmuyor ve şu an okul ücreti de o şekilde. Öyle cevap vermişim, vermiş olayım buna. Yani neredeyse bir yazlık kiralayacak kadar, alacak kadar demeyeyim ama zorlasanız alabilecek kadar da diyebilirim o dört beş sene okul ücretlerini ödemek dışında ki hele de bunlar çok böyle yani Türkiye'de ilk beşe girebilecek, ilk ona girebilecek ve en pahalı olan okullar olduğu zaman yani anlatamam ne kadar büyük paralar öden ama bunu özel üniversitede okuyan, özel üniversitede çocuk okutan biri, birileri anlayabilir. Ama bölüm çok önemli bence. Bu sene e, özel üniversitede okuyacaksa bir genç, bir çocuk bence tabii ki de kaç sene hazırlanmıştır, mecburen gidiyordur. Hani o anki durumu bilemiyorum şu anki şeyden o zaman. Ama ben de çünkü kaç sene sınava hazırlanıp hukuk isteyip mimarlığa gitmiştim. Ondan dolayı. Ama bölümün değmesi, okulun değmesi, okulun da bence iyi olması önemli. Sadece hani aa, ücret uyuyor diye de göndermemek de lazım diye düşünüyorum.
Ama biraz ailenin de ekonomik gücü önemli. Yani tutup sizin senelik atıyorum dört yüz beş yüz milyardan daha fazla bir şey ödemeyeceğinizse, yani tutup da milyon, bir buçuk milyonluk beş yüz altı yüz milyarın bile üstünde bir okula gidebilmeniz bile bence zor yani. Okunur ama dediğim gibi bölüme bağlı, eğitime iyi mi ona bağlı. Yani okul ücretleri de tabii ki de önemli. Sonuçta o imkanınız el verirse çocuğunuz ya da siz mesela izlerseniz gidebilirsiniz arkadaşlar. Ama okunur ama gerçekten çok değdiğini düşünmüyorum ben özel üniversitelere ve özel okullara da verilen paraların. Hani lise, ortaokulda da verilen paraların çok değdiğini düşünmüyorum. Şahsen mesela şu anda, şu anki aklımda olsaydım, şahsen mesela lisede özel okula gitmek yerine bir devlet okuluna gidip birçok dersten özel hoca almayı tercih ederdim. Dershaneye gitmeyi tercih ederdim. Daha böyle atıyorum bir saat mi ders alıyorum, üç saat ders almaya devam ederdim. Daha böyle farklı olurdu yani. Buna da değinmek istedim. Ya arkadaşlar bence iş gerçekten öğrencide bitiyor. Yani istediği kadar aile de bu arada, istediği kadar özel hoca da tutsun, bu ona değinmek istiyorum. Eğer kişi çalışmazsa istediği kadar en iyi özel okullarda okusun. Ama o iş öğrencide bitiyor. İstediği kadar anne baba yırtınsın, iş öğrencide bitiyor. Bunu ben kendimden çok basit bir örnekle vermek istiyorum. Benim çok fazla özel derste aldığım oldu, dershaneye gittiğimde oldu ve bir sene arkadaşlar, hatta bir sene de değil, iki buçuk ay okuldan mezun olduktan sonra sınava girmiştim ve kendi çabamla sadece bir dershanenin sınavına kaydolmuştum. Yani biraz daha aslında zorlasam, biraz daha çalışsam, daha önceden başlasaydım ben hukuk fakültesine net bir şekilde söylemek istiyorum kazanırdım. Yani çok hani sıralamalar kötü bir sıralamaydı ama hani bir on beş yirmi net gibi bir şeyim daha fazla olsaydı yapardım ve kendim başıma çalışmıştım. Bir tane uygulama vardı, hatta onlara soruları atıyordum evdeyken böyle yapamadıklarımı sınavdan çıkıp. Ve arkadaşlar çok böyle edebiyat kısmına altı yedi yanlışım gibi bir şey olmuştu. Öyle cevap vermiş olayım, biraz yanlışım çıkmıştı. Ama en yüksek puanım o zamanda diyebilirim. Şu ana kadar sınava girdiğim puanlar haricinde. O yüzden iş sizde bitiyor ve değer değmez olayı da kime göre neye göre değişiyor. Böyle cevap vermiş oldum. Çok videoyu uzattım arkadaşlar. Umarım açıklayıcı bir video olmuştur. Dediğim gibi gidilir ama o anki şeye bağlı demek istiyorum ve bölüm işsizlik oranının bence en az olduğu bölümlere de gidilmeli. Sadece istekten de bitiyor. Onu da söylemiş olayım. Bu şekilde daha fazla uzatmak istemiyorum. Video on sekiz dakika oldu arkadaşlar. Abone olup videomu beğenirseniz yorumlarınızı çok merak ediyorum. Alırsam çok sevinirim. Ve Instagram ve TikTok'tan takip edersen çok sevinirim. Orada da video genelde haber veriyorum. Hemen bir sürü şeyler de paylaşıyorum. Orada da beklerim. Başka çekmemi istediğiniz ya da sormak istediğiniz şeyler varsa yorumlara yazabilirsiniz. Seve seve cevaplamaya çalışırım. Bu arada çok fazla okulla alakalı, yakın üniversitesinde mimarlığı bitirdim bu arada. Onunla alakalı, Kıbrıs'ta okumakla alakalı videolar gelecek. Yani takipte kalın. Sizi öpüyorum. Kendinize iyi bakın.